Belediye Başkan Yardımcımızı Maltepe'li meslek mensubuyla belediye ile ilgili iletişim, sıkıntı, sorun, aslında mahallemizdeki yerel bir sorun da olabilir. Ben biraz da genişleteyim bu işi.
Tabii tabii, yani bu meslekle alakalı olması şart değil.
Evet, sohbet havasında gelişsin.
Tabii.
Söz biraz da sizin. Buyurun. Buyurun.
Karşılıklı sohbet olabilir yani. Bu yani mesleki değil. Yani sokağınızdaki işte asfalt falan da olur.
Ben söyleyebilirim.
Buyurun buyurun.
<laughs>
Tabii.
<laughs> Ama şöyle sonra bunları not olarak getirin bana ki hani şimdi burada söylenip burada kalmasın.
Ben geldim. Ben geçen hafta geldim. Çok özür dilerim. Ben geçen hafta geldim.
Evet.
Ali Bey'e çıkmayı da düşündüm.
Evet.
Sonra Hasan Bey'le ve evet sekreteriyle muhatap oldum.
Hasan Hayri. Başkan yardımcısı, evet.
Sağ olsun ilgilendi Çiğdem Hanım.
Evet.
Şimdi ben yeni bir binaya taşındım. Fakat bina çok güzel bir bina. Alt kattaki komşu taşınmış, su basmış. Bu işe sizin Mavi Evler'deki büro bakıyormuş. Mehmet Bey diye birisi. Çiğdem Hanım'a da ilettim. İnanın 7 aydır alt kattaki kişi zaten çıktı gitti.
Yani bir vatandaşın evini su mu basmış?
7 aydır evet yağmur suyu basıyor. Belediyede dosyamız mevcut. İSKİ de geldi ama belediye yapacakmış. Bunu yapacak kişi de Mehmet Bey'miş. Bana söylenen. Fen işlerine kadar çıktı.
Siz bana bir bilgi not olarak verirseniz veya ben yazayım, fark etmez.
Akım Sokak. <laughs>
Sen
Akım Sokak numara 11.
Ha, Kazım genel
Bağlarbaşı Mahallesi.
Neriman Hanım, ben yazdım.
sekreter. <laughs>
Bağlarbaşı Mahallesi Akım Sokak numara 11. Yol yapılması lazım.
Ha, yani vatandaşın musluğunu açıp su bırakması değil, yoldan yağmur suyu.
Yağmur suyu. Yağmur suyu binaya doluyor.
Tamam, okey. İlgili müdürlüğe iletiriz.
Teşekkür ederim.
Buyurun üstadım.
Sadık Kılıç ismim. Hepimiz malum sağlık sorunları yaşayan bir yaştaki insanlarız. Geçenlerde bir konu oldu. Bir ortopediste gittim. Bu sahil bandındaki yürüyüş bantlarının tartan pist olması gerektiğini, yürüyüş bandının olması gerektiği konusunda belediyelere gerekli yazılar yazıldığını ama özellikle o ortopedist arkadaşın belediyeler bu işte duyarsız kaldığını, bu derece size nasıl yansıyor bu olay? Büyükşehir Belediyesi'nin sorumluluğu altında mı yoksa Maltepe Belediyesi sorumluluğu altında mı? O konuda bir bilginizi rica edeceğim.
Şimdi şöyle üstadım, hemen cevap vereyim.
Evet.
Sahil, minibüs yolu, E5, bu tür ana arterler Büyükşehir'in yetkisinde. Yani temizliğini biz yapıyoruz. Yani çöp toplama filan anlamında, süpürme anlamında ama mesela ilan reklam vergisini Büyükşehir alıyor. Sahilin otoparklarını Büyükşehir'de. Aynı şekilde minibüs yolunun bütün ilan reklam vergisini Büyükşehir alıyor. Yani sorumluluk bizde, yetki onlarda.
Çünkü sağlık sorunu olarak özellikle ortopedi sorunu yaşayan insanlar için çok sağlıksız olduğu söyleniyor.
Öyle söyleyeyim. Sağlık sorunu şimdi benim büyük şey şurada sahildeki o sportif aletlere müdahale etme şansımız yok Maltepe olarak.
Evet.
Böyle bir yetkimiz yok üstadım.
Duyarsız kalındı diyor. Yazılar yazdık dedi.
Büyükşehir'e belediye meclis üyelerimiz biliyorsunuz her belediyenin meclis üyeleri 4-5 nüfusuna göre Büyükşehir Meclisi'ni oluşturuyor. Bizim belediye meclisi üyesi olup da Büyükşehir Meclisi'ne giden arkadaşlarımıza iletebiliriz. Büyükşehir Meclisi de soru önergesi olarak verebilir üstadım.
Özellikle şey söylüyor yani çünkü 20 dakikalık yürüyüş öneriyoruz ama diyor yapılan yürüyüşler dedi sağlıksız bir ayakkabılarda yürüyorsunuz. Dolayısıyla o yollarda o yürüyüş işi için uygun olmadığı için özellikle ayakkabı almanız lazım dedi.
Doğrudur. Doğru. Doğru.
Gittik hemen hanımla ikimiz birer tane ayakkabı aldık. Ha yürüyüp ayrı bir olay da başlı başına bir sorun bu dedi.
Tamam.
Çünkü dedi bir dedi şöyle söyleyeyim leğen kemiğine oradaki yapılan baskı 700 kilo civarında oluyor.
Evet. Üstadım şöyle yapalım, Sadık Üstadım. Biz bunu bizim meclis üyelerinden Büyükşehir'e soru önergesi olarak şey yapalım.
Ama özellikle bir ortopedist bir arkadaşın raporu olarak bunu bildirirse çok başarılı olur diye düşünüyorum.
Yani
Çünkü sağlık sorunu bu şekilde anlatılırsa.
Evet arkadaşlar, belediye başkan yardımcısı bulduk.
Teşekkür ederim ilginize. Sağ olun.
rica ederim.
Ben bir şey daha rica edeceğim sizden.
Meslektaşımızı.
Şimdi ben yaklaşık 15 senedir Maltepe'deyim. Grand House'a yakın bir noktada da oturuyorum. Eski oturduğum yer. Ben ilk geldiğimde Maltepe meydanında ben çocuğumu gezdiriyordum. Bisiklete biniyordu. Çok rahatlıkla ailece oturuyorduk. Şu anda sahilde dahi bu imkanımız hiç yok. En son bayramın 4. günü dinlenmek amaçlı oradaki banklara oturdum. Korkunç şeylere sahne oldum. Kadınlar var orada. Hiç yani bizim hoş karşılamayacağımız belli bir tayfa oluşmuş orada. İnanın annem yaşındaki bir kadın, utandım yani. Bu meydanda olan bir şey. Sahili size söylemiyorum. Bunu özellikle ben o meydanda Maltepe'nin göbeğinde emniyetin karşısında bu tarz şeylere biz neden tanık oluyoruz?
Şimdi değerli meslektaşlarım, şimdi şunu belirtmemiz gerekiyor. Yani Maltepe'nin nüfusu 500 bine yakın. Yani 500 bin nüfus. Bugün Anadolu'daki birçok kentin kat kat üstünde. Yani biz belediye, emniyet, kaymakamlık vesaire tabii ki hizmet götürmeye çalışıyor ama tabii bu 500 bin kişinin içerisinde gerçekten mümtaz, düzgün, dört dörtlük insanlar olduğu gibi farklı insanlar da olabiliyor. Ama şunu da belirtmek gerekiyor. Yani birçok konu emniyeti ilgilendiriyor, işte başka birimleri ilgilendiriyor. Yani siz belediye olarak işte birçok şeyde yetersiz kalıyorsunuz. Yani mevzuat gereği yetersiz kalıyorsunuz.
Yani böyle maalesef yani realite.
Emniyete mi gitmemiz lazım?
Emniyet yani emniyetle ilgili, asayişle ilgili bir şey olduğu için öyle yani işte Türkiye realitesi yani.
Emniyet karşı zaten hani görebiliyor.
Hayri Bey'in bir sorusu var.
Buyurun üstadım.
Merhaba. Önce ben Sayın Başkan ve Yönetim Kurulu'na teşekkür ediyorum bizi davet ettikleri için. Belediye ile meslektaşlarımızın nasıl bir sorun olur diye düşünmeye çalıştım ama pek sorunumuz olmadığını gördüm.
Yok yok, aman olmasın.
Fakat otururken de birden spontane gelişen bir şey de Maltepe Mali Müşavirler Derneği üyesi olarak sizden talep edeceğim ama çok ciddi bir talep olacak. Küçükyalı'da belediyeye ait bir kültür evi gibi bir yer var sanırım ya da misafirhane var orada.
Küçükyalı'da nikah salonu var.
Değil, minibüs yolu üzerinde.
Ha yok.
Öğretmenler size mi ait orası?
Biz orayı hemen baştan söyleyeyim. Biz orayı Fikret Otyam Müzesi yapacağız.
O zaman ben de bir talebim olacaktı.
Sen geç kaldın.
Bize bir kısmını dernek olarak refah ve kültür merkezi amacıyla kullanmak adına en azından bir bölümünü talep edelim.
Geç.
Ben arkadaşlara da bu konuyu iletmiş olayım. Sizden de bir talebimiz olsun.
Orası olmayabilir ama belki başka bir yer olabilir.
Çünkü atıl gibi görünüyor.
Yeni bir iki yer diyalog halinde olursak olabilir.
O zaman belediyenin uhdesinde böyle yerler var ise, çünkü derneklerin genel sorunu bu. Biz de bir dönem yönetimde olduğumuzda bununla karşılaştık.
Doğru.
Maddi olanaksızlıklar dolayısıyla yer bulamıyorlar. Özellikle bu konuda belediyelerin yardım alacağını düşünüyorum.
Evet. Şimdi biz gerek Türkan Saylan Kültür Merkezi, gerek Küçükyalı Nikah Salonu'ndaki salonlarımız her türlü bilabedel veriyoruz.
Sizden böyle bir talebimiz olsun. Teşekkür ederim.
Onda yani sıkıntı yok. Ama şunu da takdir edersiniz değerli meslektaşlarım. Maltepe'de 500 tane dernek var. 500 tane dernek var. Yani <laughs> şimdi birisine verdiğin zaman öteki duyuyor, hemen öteki de istiyor. Öteki duyuyor, hemen öteki. Yani inanın kaynaklarımız o kadar kısıtlı ki kişi başına arkadaşlar, kişi başına aylık harcama maliyetimiz 50 TL. Aylık. Yani kaynaklarımız son derece sınırlı ve dışarıdan böyle Maltepe'nin çok cicili bicili olduğuna bakmayın. Ciddi bir sanayi tesisi hiç yok. Yani hiç yok. Bir iki tane demiyorum. Doğru dürüst iş adamı müteşebbis şey yok. Yani vergi toplayabileceğimiz, harç toplayabileceğimiz kaynaklarımız çok kısıtlı. Bütçemiz çok kısıtlı. Yani keşke olsa da onlarca salondu, şuydu buydu yapsaydık, tahsis etseydik. Ama her zaman da hazırız. Yani salonlarımız genellikle müsait oluyor. Ücret mücret şey yapmıyoruz. Hatta isterseniz böyle önemli toplantılarınızda onun da sözünü verdim. Kokteylini mokteylini de ona da eyvallah, onu da yaparız.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ama kısıtları belli yani.
Teşekkür ederim. Hayri Bey teşekkür ederim. <laughs> Evet arkadaşlar.
Bundan sonra sizin başkan.
Yani
Meslektaşımızı yoralım.
Meslekle alakalı değil herhalde. Her konuda soru sorabiliyoruz.
Belediye ile ilgili veya herhangi sohbet ortamı.
yok fark etmez. Her türlü. Sohbet yani biz burada şey yapmıyoruz yani.
Öncelikle teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Şimdi benim ofisimin önünde bir cam şişe kumbarası var. Tabii ki biz de bir çevreci olarak olmasını isteriz. Fakat bu artık bana zarar vermeye başladı. Toplanmıyor. Bütün içki şişeleri, yani normal şişelerin hepsi.
Tam adresini not alalım.
Geçen gün ben Beyaz Masa'yı aradım belediyeden. 2 gün sonra geldiler. Ve bütün sokaktaki şişeler aynı şekilde o kumbaralar dolu. Bunların toplamaları kim sorumlu? Galiba taşeron bir firma varmış, öyle söylendi. Fakat bu herhalde iyi çalışmıyor. Artık ben onun oradan kaldırılıp eski yerine konulmasını istiyorum. Orada çünkü bir de çöp de var.
Onu not alalım.
Evet, çöp de benim ofisimin önünde. O da benim ofisimin önünde. Yani bir boş bir alan var.
Güzel çalışma alanı.
Ceviz ağacımız var. Altı çok güzel, müsait, alanı da uygun. Fakat yani bana zarar veriyor. Ben diyorum ki birazcık daha öteye ya da ne bileyim bir karşı.
Onu not alalım. Ben ilgili müdürlük arkadaşımıza şey yaparım, iletirim.
Tamam.
Şöyle bir konu açıldığı için hemen de söyleyeyim. İlçemizin sınırları içerisinde 630 kilometre yolumuz var. Yani her gün <laughs> 630 kilometre yolu baştan sona tur yapıyoruz. Hem tabii ki ücra mahalleleri süpürmüyoruz ama süpürme ve çöpünü toplama anlamında 630 kilometrelik bir ring yaptık.
Doğrudur ama o...
Evet. Hayır yani ben mazeret, yani bilgi olarak, mazeret değil de bilgi olarak yani yaklaşık 100 bin konut, 100 bin aile, yani 500 bin nüfusu dediğim zaman ortalaması, bunların hizmetindeyiz yani. Evet.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ben de bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Bu kaldırımlar yapılırken nasıl bir şey yapıyorsunuz? Ablam geçen gün Ali Kılıç'a tweet atmış. O da cevap vermiş Küçükyalı'ya, evet. Şimdi benim ablamın yürüme engeli var.
Hı.
Yürüyebiliyor ama yardım vasıtasıyla vesaire ve merdiven inip çıkmada sıkıntı yaşıyor. Ve Türkiye'deki en büyük problem o kaldırımların bu tarz insanlara uygun yapılmaması. Şimdi ne yapıyoruz?
Evet, evet.
Evden çıkıyor, kaldırımdan aşağı inecek ya bir arabaya ya bizler, yani biri olmadan o kaldırımdan inmesi mümkün değil ya da çıkması hiç mümkün değil.
Evet. Şimdi tabii bu kaldırım Avrupa'da, dünyanın gelişmiş ülkelerinde bir standart var ama maalesef daha Türkiye'de o standart tam oturmadı, yerleşmedi.
Yani.
Kimi yerde bakıyorsun işte bir karış, kimi yerde iki